Bildiğiniz gibi bu yaz e, aşırı derecede bir kuraklığımız var. Uzun yıllardan beri görülmemiş bir e, kuraklık yaşıyoruz. Aynı zamanda aşırı derecede sıcak, görmediğimiz sıcakları yaşıyoruz. Tabii ki doğal olarak bu sıcaklardan da, kuraktan da ayçiçeğimiz olumsuz yönde etkilendi. Arkamızda gördüğünüz ayçiçeği de, de, de şahit oluyorsunuz zaten. E, bu ya bütün Trakya'da yağış sıkıntısı çekiyoruz. Ayçiçeği ile ilgili gerçekten bu sene sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü e, ay, Türkiye'deki ekilişin yüzde kırkını Trakya yapıyor. O yüzden e, ayçiçekte bu sene kuraktan dolayı e, şey bekliyoruz, verim düşüklüğü bekliyoruz. Bu da e, her yönüyle bizi etkileyecektir. Bu yıl hiç yağmur yağmadı Temmuz ve Ağustos aylarında. Bildiğiniz gibi Kayalı Barajımız da Edirne'ye su veriyor. O suyu da, o, o su da kesildi. Hem içme suyu hem de orada çeltik alanlarımız var. Doğal bizim Edirne'ye bağlı olan. Çeltik'te de bir sıkıntı yaşayacağız. İki yıldan, iki aydan beri de Kırklareli'nde yağmur yağmadı desek yeridir. Kayalı Barajı sıkıntılı şu anda. Kırklareli Barajı biraz daha idare edebilir. E, sulamaya bir yirmi gün daha verecekler. Ondan sonra da içme suyu en az iki yıl olması gerekiyor. O suyu, o su şu anda bizim barajımızda mevcut ama diğer senelere göre gerçekten seviye çok çok düşük. Kayalı Barajı'nın e, suyu kesmesi dolayısıyla Kırklareli'ne bağlı bazı e, beldeler, Edirne'ye bağlı köylerde ve beldelerde e, çeltik ekiliyor. Bu çeltiklerde de muhakkak kuraklık çekilecek. E, aynı zamanda biz mısır üreticisiyiz de Kırklareli merkezi olarak. Mısır'da da böyle bu sıkıntıyı yaşayacağız. O yüzden gerçekten iklim değişikliği dediğimiz zaman bizi kuraklık olarak vurdu. Çeltiğin canı su. Su olmazsa zaten pirinç mümkün değil olması. E onların da daha en az bir yirmi gün bir ay sulanması gerekiyor. Şu anda sulama sulama olarak da barajımız suyu kestiğine göre çeltikte büyük bir sıkıntı yaşanacak önümüzdeki yıl. Üreticiler de tabii bundan etkilenecek.
Bizi bu sene e, kuraklık aşırı etkiledi. Meriç Nehri'nin debilen düşük olmasından dolayı biz bu yıl e, bayağı zahmet çektik.
Yani çeltikle ilgili biliyorsunuz, yani bizim zaten kış dönemi e, çok kurak geçti. Kış yağışlarını alamadık. E, ilkbahar döneminde işte Mart sonu Nisan başı gibi o e, dönemde güzel yağışlar aldık. Hatta ayçiçek ekilişleri bile o yüzden geç kalmıştı. Yani ama sonrasında tabii bu Mayıs ayından sonra e, yağışlar yine çok e, belli aralıklarla az bir seviyede oldu. O da çok yeterli olmadı. Doğal olarak bizim toprağımız e, taban suyu dediğimiz e, su yeterli bir doyuma ulaşmadı. Yani e, toprak taban suyu yeterli doyuma ulaşmadığında, e, yağan yağmurlar akıp derelerimizi, barajlarımızı doldurmadığında doğal olarak debilerimiz de düşük kaldı.
E, fakat şu an baktığımızda Meriç Nehri ve Tunca Nehri'ndeki debilerimiz ek, çeltik ekiliş döneminden bugüne kadar hep düşük gitti. Yani hatta hep sınırda gitti diyebilirim. E, bizim özellikle Tunca Nehri'nde aşağı yukarı bir dört gün kadar nebi, ne, nehir debilerimiz üçe düştü. Bu üçe düştüğü dönemde de bizim birçok üreticimiz beni aramaya başladı. Dedi başkanım pompaları çalıştıramıyoruz. Yani su veremiyoruz. Ee, tabii biz de Vali Bey'le, il müdürümüzle, bölge müdürümüzle görüştük. Ee, bir takım önlemler almaya çalıştık. Bakanlığımıza bir takım konular iletildi. Yani Bulgaristan'dan bir miktar en azından sıkıştığımızda su talep edebilmemizle alakalı e, girişimler yapıldı. Ama bu üç dört günün ardından nehir debimiz altıya çıktı. Ve şu an bakıyorum o günden bugüne de altı sekiz civarı gidiyor. Ee, ama bu seviyede gittiğinde de çeltik sulama pompalarımız sıkıntı yaşamadı. E, normal sulamalarımızı düzgün yaptık. Ama e, tabii ki bu belki bu yılı kurtardık ama biliyorsunuz bundan iki üç yıl önce sanırım e, yine aynı buna benzer sorunlar yaşamıştık. E, sağ olsun Tarım Bakanımızın, işte Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Bulgaristan'a gitmesiyle o yıl sorunumuzu çözmüştük. E, bu çok geçmedi. iki üç yıl sonra ardından yine bunu bu yıl hep korkuyla geldik bugünlere. Yine aynı sıkıntı stresi yaşadık. Yani biz biliyorsunuz bölgemizde Tunca Nehri üzerinde Çömlekköy Barajı projemiz var. E, bunun ihalesi yapıldı. E, iki bin yirmi bir yılında Cumhurbaşkanımızın talimatıyla gündeme alındı. iki bin yirmi ikide programa alındı. iki bin yirmi üç yılında da ihalesi yapıldı. E, şu an sanırım e, sonuç kesinleşmiş, ihaleyi alan kişi belli olmuş. Yani biz üreticiler olarak bu korkulu e, işte rüyalardan, şu su sıkıntısından e, kurtulmak istiyoruz. Bunun da tek sebebi bizim kendi e, ülkemizde, yani Bulgaristan sınırından sonraki ilk depolama alanımızdaki barajımızı çok acil bir şekilde hızlandırıp üreticilerimizi en kısa zamanda suyla buluşturmamız lazım.